Şimdi e, Türkiye iki binli yıllardan sonra artık e, küreselleşme ve gerekse ulusal ölçekli sosyal, kültürel e, ve ekonomik alanda e, değişmekte, kabuk değiştirmekte ve ilerlemekte ve gelişmektedir tabii ki. Bununla beraber yerleşim alanları ve buradaki nüfuslar birçok dinamizm ister istemez geri dönülmez bir biçimde değişiyor. Ve e, kent yaşamları içerisinde her zaman eskiye bir özlem duyar hale geldik. Ve biz gençler de ki ilerideki e, yıllarda kültürümüzü taşıma adına e, birikimlere sahip olmamız lazım. Bununla ilgili özellikle genç arkadaşlarımızın e, mesela bir Harput kültürü diyoruz. Ama ne derece Harput'a hakimiz? Harput'u ne derece biliyoruz? Bunu tabii bir sorgulamak lazım. Elimizde illaki S T K'lar vardır. Kültürel alanda faaliyetler de yapıyorlar. Ama e, tek vücut olup bunu sadece Elazığ'da değil. Bunu Türkiye'nin her yerine nasıl yayabiliriz? Mesela bir Karadenizlerin bir kolbastı şeyi var.
Hı hı.
Yani bizim bir Harput'umuz gibi, bir Çaydaçıra e, gibi çok köklü bir şey de yok ama Türkiye'nin her yerine bu yayıldı ve insanlar da beğendi. Ve bizim de Çaydaçıra illaki dünyanın her yerinde bilenler var ama bizler bunları ne kadar, bu yerel zenginliklerimizi ne kadar verebiliyoruz karşıdaki insanlara? Ya sadece Elazığ değil, Elazığ'ın dışında neler verebiliriz? Bununla ilgili asıl amacımız, gayemiz. Bu Ulusal Gençlik Parlamentosu'nda da özellikle bulmamızın nedeni burada kültürel faaliyetler yapmak özellikle. Çünkü illaki, illaki Birleşmiş Milletler ve e, Türkiye çapındaki S T K'lar birlikte bir programlar yapılabiliyor burada gençler adına. Ama biz Elazığ'ımızın kültürünü oraya ne kadar katabiliriz?
Evet.
Amacımız, gayemiz bu.
Peki e, malum Elazığ hep eski kültürüyle e, anılır. E, eski kültürlerin e, yok olmasının bir e, sıkıntısını yaşar. Gençlik ve Kültür Derneği olarak Elazığ'da mevcut gençlerin bilgi birikimini ve e, eskideki kültürünü yaşatabilmesi noktasında e, bir faaliyetiniz oldu mu bugüne kadar?
Şimdi e,
Yani diğer derneklerle diyaloglarınız falan oldu mu?
tabii ki şimdi özellikle bu e, Elazığ içerisinde arkadaşlarımızla faaliyetler yapıyoruz. Burada üniversiteden özellikle e, ben vurguluyorum.
Hı hı.
Niye, neden üniversite? Çünkü e, farklı illerden burada üniversitemize gelip okuyan arkadaşlarımız var.
Evet.
Bunlara yönelik kendi arkadaşlarımızla, üniversitedeki öğrenci arkadaşlarımızla beraber burada kültürel anlamda etkinlikler yapıyoruz. Fakat bunu şu anda geniş çaplı yapmak için e, Allah nasip ederse ulusal gençliğe de taşımak istiyoruz.
Hı hı.
Yani bugün e, sadece Elazığ'da değil, bunun dışında parlamentoda da yapmak istiyoruz. Onun çalışmaları da başladık arkadaşlarımızla beraber. E, Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda Bununla ilgili programımızı da açıklayacağız.
Peki e, dernek olarak Elazığ gençliğinin yani mutlaka bir analiz yapmışsınızdır veya bir kamuoyu araştırması yapmışsınız. Gençliğin e, sıkıntıları neler? Temel başlı, temel belli başlı sıkıntıları biliyor musunuz?
Şimdi e, bizim e, Elazığ'la beraber doğudaki gençlerin e, biraz baskınız. Yani bu hepimiz için geçerli.
Hmm.
Bu aile olur, arkadaş çevresi olur. Ama batıdaki gençler biraz daha kendilerini ifade edebilir rahat bir şekilde. E, bununla ilgili mesela sunum teknikleri, e, liderlik adı altında e, seminerlere başladık burada, sertifikalı eğitimlere hocalarımızla beraber ve ciddi manada da güzel geçiyor. Mesela normalde gençlerimize baktığımız zaman bir altı saat e, kim zaman ayırabilir ama e, amacımız orada gençlere kendi özgüveni verebilmek. Bunu başarabilmek. E, ve şunu samimiyetimle söylüyorum. Önceden çok çekimser olup da e, programa katılan arkadaşlarımız bir dakika bile konuşamıyordu. Yani kendini ifade etmeden sıkılıyordu. Ama inanın program sonunda e, artık zaman bile yetmiyordu. O derece e, kendine apayrı bir özgüven geliyor. İlk önce özgüvenimizi kazanmamız lazım. İlla ki özgüven olan arkadaşlarımız çok. Ama baskın olan arkadaşlarımızı da aşmak lazım. Çünkü hakikaten hepsinin düşüncesi bizim için çok önemli. Gayreti. Ee, Batı'ya göre Elazığ kıyaslandığı zaman neler yapabiliriz Elazığ'da bu arkadaşlarımıza e, programlar yaparak bir şekilde, yani kültürel e, yanı sıra eğitimler düzenleyerek kendilerini rahat ifade edebilme adına e, bu tür etkinliklere, programlarda yapıyoruz ve yapacağız da inşallah bu süreçte.
Evet. Şimdi e, dernek olarak e, bundan sonraki süreçte çalışmalarınızı e, hangi alanlarda daha ağırlıklı olarak sürdüreceksiniz?
E, şimdi özellikle Elazığ'da e, eğitim bazında, eğitim bazında programlara başladık dedik. E, en büyük hedeflerimizden biri vardı. Elazığ'da olup da dışarıda okuyan üniversiteli arkadaşlar ve dışarıdan gelip Elazığ'da okuyan üniversiteler.
Hı hı.
Bunları tek çatı altında toplayıp hem Elazığ'da olan güncel haberlerden hem de kültürel olarak bu arkadaşlarıma bir şeyler katmak. Şimdi bizler e, il dışında okuyan özellikle arkadaşlar, Elazığlı gençlerimizden, arkadaşlarımızdan bahsedeyim. O ile gittiğimiz zaman e, zaman içerisinde o ilin her şeyini öğreniyoruz. Kültürünü kendimize yansıtıyoruz. Ama gittiğimiz zaman biz Elazığ'ımızdan ne götürebiliyoruz acaba o ile?
Evet.
Ama bununla ilgili de e, bu öğrenci arkadaşlarımıza gerek bunun e, Twitter, Facebook, e, nasip olursa internet e, web sayfamız e, hazırlama aşamasında. İnşallah ona da başlayacağız. Bunları tek çatı altında toplayıp büyük bir kültür organizasyonu.
Yani ben tabii gençler diyorum, bazı tabii büyüklerimiz ya niye gençlerden bahsediyor?
Evet.
Gençlik kültürü ileriye taşıma adına önemli.
Bir potansiyel midir?
Evet, ciddi bir potansiyel. Bizler de bunlara dikkat çekmemiz lazım.
Hı.
Bunu Allah nasip ederse bulunduğumuz Ulusal Gençlik Parlamentosu'nda da ben taşıyacağımıza inanıyorum. Türkiye'nin de dışında programlar yapacağız inşallah.
Ulusal Gençlik Platformu hangi alanlarda faaliyet gösteriyor?
Genelde Birleşmiş Milletler UNESCO tarafından programlar oluyor. Mesela en son Aralık ayında Ankara'da gerçekleştirilen Gençlik Çalıştayı'na bizler katıldık. Yani Elazığ Gençlik ve Kültür Derneği olarak katıldık. Orada Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yetkililer, ondan sonra Kalkınma Bakanlığı'ndan oradaki arkadaşlarla beraber Türkiye genelinde yapılacak faaliyetleri ve programlar neler yapılabilir gençlere açısından bakılıyor. E, tabii ki burada Birleşmiş Milletler'in, Kalkınma Bakanlığı'nın, Gençlik Spor Bakanlığı'nın gençler üzerinde ciddi çalışmaları var. Özellikle e, zaten Gençlik Bakanlığı e, adı da verildi bakanlığımıza. E, buradaki e, yetkililer tarafından organizasyonlar yapılıyor e, ve Ulusal Gençlik Parlamentosu da bu programlara dahil oluyor bunlarla beraber ve fikirlerimizi dile getiriyoruz.
Orada.
E, ve özellikle eğitim e, konusunda.
Hı.
Yani bunun e, sunum teknikleri dediğimiz gibi bunlar da mesela Ulusal Gençlik Parlamentosu'na verilen e, konulardan. E, ve çeşitli zamanlarda illerdeki S T K'ların yapacağı programlara da kendileri de ayrıyeten destek veriyorlar.
O çalıştaya Elazığ'dan nasıl bir dosyayla gittiniz Arif Bey?
Şimdi Elazığ'ımızda, Elazığ'ımızda şunu özellikle biz her zaman vurguluyoruz.
Neye götürdünüz Elazığ'da?
Elazığ Gençlik ve Kültür Derneği olarak e, Ulusal Gençliğin kendine göre parlamentonun e, bir madde, bir çizelge şablonu var her zaman için. Buradaki e, özellikle e, tabii ki vekillerimizin e, veya iş adamlarımızın katkısı var ama işsizlik ne yazık ki bu Türkiye'nin de gerçeği olduğu gibi Elazığ'ımızda da var. Buradaki gençleri kalkınma adına e, projeler yapmak ve bunda tabii ki e, Birleşmiş Milletler çatısı altındaki Ulusal Gençlik e, Parlamentosu'nda bunlar mevcut. Onlarla ilgili e, daha çok e, bizim götürmemizden ziyade onların da e, kafalarında olan projeleri Elazığ'da gerçekleştirmek. E, bir program.
Var mıydı onların proje kafasındaki projeler nelerdi?
Yani özellikle e, çoğu şeyler e, tabii bürokrasi e, tarafından
Standart bildi, bildik şeyler, projeler mi?
genel, genel yani bunun e, nasıl diyebiliriz? Mesela e, Gençlik Spor Bakanlığı'nın e, ilgilendiren konular oldu. Kalkınma Bakanlığı'nı ilgilendiren konular oldu. Fakat bunları tabii ki bir zincirleme e, ile birlikte çözülecek şeyler.
Yapmayın.
Yani bu ne Elazığ Gençlik Kültür Derneği'nin kaldırabileceği bir güç ne de e, Ulusal Gençliğin. Bunu bakanlığımızın da bünyesindeki e, oradaki yetkililerle birlikte ancak çözülecek işler. E, bakalım inşallah e, güzel şeyler çıkaracağız.
İşsizliği, işsizliği, istihdamın yanında başka sorunlar götürdünüz mü? Tespit ettiğiniz sorunlar var mıydı?
Yani gençliğimizin e, özellikle üniversite çağında olan arkadaşlarımız e, üniversitede bittikten sonra tabii ki e, iş en büyük problem.
Hı.
E, problemle beraber hangi mesleğe, hangi dala yöneleceğini ondan sonraki e, platformda bunların e, işveren arasındaki e, ve devlet daireleri arasındaki bağlantıda nasıl bir yol izleyebilir? Bugün e, mesela iş kurumu tarafından e, hazırlanan buradaki danışmanlıklar, oradaki e, arkadaşlarımızı yönlendirmesi.
Evet.
E, bizler de tabii ki bu konuda neler yapabiliriz? E, ve biz buradan özellikle genç arkadaşlarımıza da sesleniyoruz. E, ciddi projeler olan arkadaşlarımız bizlere gelsinler. Bizler de bunları rahatlıkla e, bugün bulunduğumuz platformlarda dile getirelim, dosyalar halinde götürelim.
Yani bu kuruluş, kurulduğunuzdan bugüne kadar özellikle e, istihdam alanında kamu kurum kuruluşlarla bir diyaloğunuz falan oldu mu, görüşmeleriniz?
E, tabii ki e, mesela bizim özellikle e, gençlik kültür evleri kurma adına projemiz vardı.
Hı hı.
E, bunu Sayın Valimiz olsun, belediye başkanımız, rektörümüz ve e, vekillerimiz e, onlarla da paylaştık. Tabii bu bizim sadece kaldıracağımız bir güç değil.
Anladım.
E, bizim de dernek olarak bir yıl doldurmamız lazım ki bu projeleri...
Hı. Bu SODES, SODES e, Fırat Kalkınma Ajansı KOSGEB projelerine faydalanmak için mi?
Evet, kesinlikle. Hı hı. Yani o yüzden bir yılımızı dolduracağız. Fakat e, doldururken de boş durmamamız lazım.
Evet.
Yani bizim e, arkadaşlarımızla çalışmamızdan e, bir tarafa e, bugün bizi bugün televizyon ekranlarında izleyen arkadaşlarımızdan da e, projeler onlar varsa gelsinler.
Hı hı.
E, hem derneğimizde bir ağırlayalım, bir çay içelim, hem bir sohbet edelim arkadaşlarımızla. Hem de projelerinle neler yapabiliriz? Ya bunlar dert edinmemiz lazım bizim.
Anlıyorum.
Çünkü biz nerede insanız neticede bir yere kadar yapabiliriz.